Profesör Doktor Alim IŞIK. 1959 yılı Kütahya doğumlu Profesör Doktor Alim IŞIK. İlk ve ortaokulu Kütahya'da, liseyi de parasız yatılı olarak Çanakkale Öğretmen Lisesi'nde tamamladı. 1982'de Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesini birincilikle ve kendisine aradan 22 yıl geçmesine rağmen hala kırılamayan rekoru kazandıran en yüksek dereceyle mezun oldu. Profesör Doktor Alim IŞIK aynı üniversitede sırasıyla yüksek mühendis, doktor, doçent ve profesör ünvanlarını da meslektaşları arasında en kısa sürelerde ve genç yaşlarda alarak rekoruna yeni rekorlar ekledi ve hep zirvede kaldı. 2000 yılında Dumlupınar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği bölümünde ikinci kez profesör ünvanı alarak şehrimizin üniversitesinde de bir ilke daha imza attı. Profesör Doktor Alim IŞIK yalnız akademik başarılarıyla değil, yöneticiliğindeki başarılarıyla da kendisini gösterdi. 1997-2000 yılları arasında yaptığı Dumlupınar Üniversitesi Simav Teknik Eğitim Fakültesi Dekanlığı döneminde 2 yıl gibi kısa bir sürede atölyesi, laboratuvarları ve hizmet binalarıyla yaklaşık 2000 öğrenciye hizmet verebilecek bir kampüsü devlet vatandaş bütünleşmesiyle tamamladı. 6 yılda bitirilmemiş 2500 metrekarelik bir binayı 2 ay içinde 250 kişilik bir öğrenci misafirhanesi haline getirdi. Düzenlediği kongre ve sempozyumlarla fakülteyi, üniversiteyi ve Kütahya'yı bölgeye ve ülkeye tanıttı. Ardından üniversitemiz rektör yardımcılığına getirilen Profesör Doktor Alim IŞIK, bilimsel araştırma ve proje üretiminde öncülük yaptı. Çok sayıda danışmanlık hizmeti yürüttü ve 130 dolayında bilimsel eseri yayınlandı.